Bakayım ne istiyormuş?
Ne?
Benden ne istiyormuş?
Balta.
Bakayım benden ne istiyormuş?
Ben kafe latte istiyorum.
Benden şurupu istiyormuş. Benden şu mavi şurubu istiyor. Ben de mavi şurubu. Aa! Ali, Ali arkada. Ali, Ali.
Geliyorum lan. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yine videoyla karşınızdayız. Yanımda Elif var yine. Elif konuş bakalım.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Tabii ki de burada geri yanında aracım var. Orman ça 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 kamp alanı ça ça kamp alanı orası Ali. Kamp alanı orası.
Burası, burası.
Tamam abi. İkimiz oluruz insan. Burası. Ay yes, kamp alanı çıktı. Hadi be geç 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 geç.
Hayır, ben bunu diyeceğim.
Geç. Yani.
Aa, dil çıkartan. <laughs>
<laughs> Sakın verme abi.
Gerizekalı Tom.
Bence de gerizekalı.
Bak! Hay yılan mı?
Aa, onun kuşu vardı ya, çok komik, böyle bir şey diyordu ki uçuyordu. Aa,
Kuşu kötü yaptı.
Ali, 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 Ali.
Nerede ki kuş? Ne?
Kaçika, kaçika. Ali Ali.
Aa, o bizim dostumuz, dostumuz.
Hayır, değil.
E bak kırmızı gözleri yok. Selam Tom.
Aleyküm selam.
Ne istiyormuş?
Aa, balta.
Tom değil o. Balta mı istiyormuş? Balta nerede? Bakayım ne istiyormuş?
Ne?
Benden ne istiyormuş?
Balta.
Bakayım benden ne istiyormuş?
Ben kafe latte istiyorum.
Benden şurupu istiyormuş. Benden şu mavi şurubu istiyor. Benden mavi şurubu. Aa! Ali, Ali arkada. Ali, Ali.
Geliyorum lan. Aa!
Kuş var. Kuş var arkamda. Kuş geliyor. Kuş.
Gel lan buraya. Şşt. Hadi bakayım.
Aa, kafes. Kafesi buldum. Kafesi buldum. Hadi ben kilit. Ana gidemiyoruz.
Eyvah geliyor. <gasps> Geliyor. Geliyor.
İşte geliyor güzel harekat.
Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo geliyor.
Dun du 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 du.
Arkadaşlar ben sabah Ronaldo'yu gördüm. Okula giderken.
Nerede?
Anlıyorum.
Oraya gitme, orada şey var, kuş.
Anne kuş. Vur lan. Anne kuş.
Nerede?
Lan anahtarlar nerede?
Ana.
Aa. Kaçika. Hayır onun şarjı bitmiş.
Ne?
Evet. Çabuk benim peşimden.
Orada, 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 orada.
Çabuk çabuk. Çabuk. Şarjın dolu çabuk. Daha çok beklemek. Hah.
Ana, tamam, tamam.
Bir daha doldur çabuk. Hadi çabuk.
Bitti. Eyvah.
Bu kadar saniye mi beklemem lazım? Galiba. Neyse bak. Dur hadi geç bir vur bakayım. Bakayım vur vur. Vur bakayım.
Hayır bak. Bir tane kullandım ya.
Şimdi vurma. Ya. <gasps> Kırmızıyı buldum. Kırmızıyı buldum.
Okey sen gir ben.
Ama niye böyle ediyor?
Ne?
Hadi açtım. Oo!
Birazcık da ben toplayayım onu.
O baltayı buldum. Baltayı buldum hadi.
Kaçabiliriz.
Aa!
Kuş geldi. Kuş geldi.
Kuş. Kuş.
Yukarıdan kaçabilir miyiz? Hayır.
Kaçabiliriz. Galiba. Aa, aşağıda kaldım. Saftirik. Aa. Bende bu var. Bu balta.
Aha.
Ali ben baltayı buldum. Aşağıda balta.
Şimdi öldüreceğim. <gasps>
Aa! Atla aşağı. Atla!
Eyvah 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 eyvah.
Baltayı al. Balta balta.
Nerede balta?
Şu kenarda. Burada. Burada burada.
Aldım aldım aldım. Koş. Kaç.
Al mavi anahtar. Ay mor anahtarmış burası. Kaçika. Kaçika.
Elif sen baltayı al lütfen.
Niye?
Çünkü ben şey... Çık çık. Aa, adamdaymış. Tamam okey.
Allah'ım nasıl?
Elif hadi koş benim yanına ben.
Birinin yanı nerede benim? Benim nerede?
Ay ben değil ya. Şey ismi neydi onun?
Bu ne? Bu ne ismi? Komik neydi ya?
Eyvah geliyor geliyor.
İşte geliyor güzel harekat.
Cristiano Ronaldo.
İşte geliyor güzel.
Ah, ah, buldum buldum buldum.
Niye boğuldun? Aa, aç! Geliyorum! Geliyorum!
Açtım yuppi. Aa. Ne ne istiyorsun? Ne istiyorsun?
Nedir ne çıkış?
İlaç.
Tuvalete.
Ama kız tuvalet.
Siyah anahtar oldu.
Erkek tuvaleti burası.
Siyah. Siyah var mı? Siyah.
Var.
Siyah bulan var mı?
Elif git o tarafa, git git git.
Ne tarafa? Aa!
O tarafa, o tarafa, o tarafa.
Aa!
Bak orada siyah bir tane şey var. Hadi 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 hadi. Sarı anahtar burası. Ee, siyah anahtar galiba orası.
Evet, siyah anahtar. Nerede?
Bak. Ha orası değilmiş. Kahverengi. Siyah anahtar şurası yok.
Ha, bir tur attık. Bakayım bakayım. Arkamda yok. Arkamda. Arkada kalmış. Arkada kalmış. Bakayım siyah anahtar var mı şurada? Lazım mı siyah anahtar değil lazım olsun lütfen.
Öldüm bak o yüzden orada. Of. E, şu kenara git bakayım diğer tarafa. Şu tarafa. Acaba orada olabilir mi anahtar ya da şey? Ay gidilmiyor.
Bu tarafa git.
Diğer tarafa git. O da tarafa gidiyor.
Ben ilacı nasıl bulacağım şimdi ya?
Neyi?
İlacı!
İlaç. İlaç. Ben biliyorum. Kasefin oraya gel. Git.
Ne?
Kasefin oraya git.
Kafe ne ya? Kafes. He, kafes.
Kafes. Hani orada e, neydi? Karton ket yapmıştı ya.
Şimdi kafes. Nerede bulacağım şimdi?
Ee, ben gördüm.
Gene tur attırdık.
Az. Kahverengi anahtarını hadi hadi.
Heh, kafes, kafes. Geldim kafese.
Sağ sola git bakayım, orada bulabilirsin bir yerlerde. O ağaçların... Ah, o sarı evde olmasın? Sarı eve bak. Git. Mavi çadıra bak. Sarı çadıra bak. Kırmızı çadıra bak. Hadi. Orada değil. Büyük çadırlarda. Şunlar şunlar. Oradan geçemezsin. Geçemezsin dedim ben. Hı hı. Adam geçemez.
Aa, bu anahtar nerede bu? Bu nerede?
Bilmiyorum, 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 bilmiyorum.
Pem, pink, pink anahtar bulan var mı? Pink anahtar bulan Var mı?
Pink mi?
Evet, pembe değil mi? Aa, pembeyi bulmuşum.
Pembe değil.
Mor mu?
Evet.
Mormuş la. Mor nerede? Şu yok.
Ben bir yerde görmüştüm. Orada.
Nerede?
Arkada.
Arkada da kuş geliyor. Kuş, kuş.
Bak orada.
Dur, kuş geliyor.
Oradan geliyor.
Aa!
Bir de yalan söylüyor.
Nerede? Nerede kuş?
Kuşçuk kuşçuk kuşçuk.
Kuş nerede?
Arkada.
Mor nerede? Mor.
Sakın arkana bakma. Bak. Sakın. Arkaya gidersin. Git git orada. Ha bak orada orada orada. Kapı açıkmış ki.
Anam. Sarı bulan var mı?
Adam?
Hı? Yeşil? Kuş geliyor. Kuş geliyor.
Aa, başka birisinin peşinde.
Bak.
Aa! Şey bulmuşlar. Arabanın e, neydi? Lan lan.
Aa!
Anahtarını ve şey. Ona bak. Derin orada bak.
Beni bekleyin. Benim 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 benim. Beni kaçıyorum.
Anahtar.
Bakalım başka kim var? Bak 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 bak.
Bu var. Bunun elinde ne var?
Hı.
Yeşil anahtar. Eee.
Anam kuş geliyor.
Bing. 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 Lan ne çıktı karşıma?
Ha kuş. Aa, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
İki, bir, yüz koludu.
Biz kazandık.
Arkadaşlar bu oyunun da sonuna gelelim. Ee, like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Dur, dans, dans, dans.
Görüşürüz. Aa, doğru.
Neyse hadi çıkalım. Hadi hızlıca dans yapalım yoksa yeni oyuna gireceğiz.
Görüşürüz arkadaşlar. Bye bye. Dur bekle.